Tarih boyunca pek çok Türk devleti gelmiş ve geçmiştir. Türk Osmanlı Devleti ile en parlak dönemini yaşamıştır. Şüphesiz Osmanlı altı yüz yıldan fazla dünyaya hükmetmiş ve bu pek çok ülkenin ilk tarihinden bile çok fazla. Türklerin Osmanlı'dan önce pek çok büyük imparatorlukları vardı. Şu an süper güç olarak gösterilen Amerika'nın tarihi bile iki yüz elli yılı daha geçmemiştir. Bir ve ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ve Amerika'nın güçlendiği bir gerçek. Ancak uzmanların son tahminlerine göre dünyanın yeni süper güçleri artık değişiyor. Avrupa ülkeleri son dönemlerde büyük çöküşte. Amerika ise birkaç yıl içinde ekonomik olarak Çin'e geçilecek. Ardından ise Hindistan, Kore, Japonya ve Türkiye gibi ülkeler geliyor. Bu videoda Türkiye'nin gelecekteki tarihi hakkında bir video derledik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Tarihte ilk Türk, Nuh peygamberin oğullarından Yafes'in Türk adlı oğlu olduğu söylenir. Biz tarihteki ilk atalarımızı Asya Hun Devleti olarak kabul ederiz. Fakat Türk adı ilk defa Göktürk Kağanlığı ile duyulmuştur. Atilla yıllarca Avrupa'ya hükmetmiş ve devletleri kendisinden korkutmuş bir Türk hükümdarıdır. Avrupa'ya korku saran hükümdar Atilla'nın dört yüz elli üç yılında evlendiği eşi tarafından düğün gecesi zehirlenerek öldürüldüğü kabul edilmektedir. Mezarını bugün hiç kimse bilmemektedir. Cenazesine katılanların hepsi mezarın yerini bildikleri için öldürülmüştür. Kürşat ayaklanması biz Türklerin ilk bağımsızlık hareketlerinden birisi olarak zikredilmektedir. Bu olay Çin kaynaklarında Çie Şie Şuay adlı birisinin isyanı olarak çok kısa bahsedilir. Osmanoğulları Beyliği yani Osmanlı bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt ve civarında Osman Bey tarafından kurulmuştu. Bundan sonra Türkler artık daha çok bilinecekti. Osmanlı'dan tam otuz altı padişah geçmiştir. kırk altı sene ile en uzun süre tahta kalan padişah birinci Süleyman'dır. Tarihteki on altı büyük Türk devleti vardır. Bu yüzden Cumhurbaşkanlığı forsundaki on altı yıldız vardır. Bizim vatanımızın ismini tarihte ilk olarak İtalyanlar Türkiye olarak söylemiştir. Zamanla bu Türkiye'ye dönüşmüştür. Türkler tarihleri boyunca pek epey din ve inanış biçimini benimsemiştir. Yalnız bu dinler içerisinde en fazla Gök Tanrı ve İslamiyet yayılmıştır. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla kurulan Türkiye pek çok savaşa girmesine rağmen kazanmasını bildi. Çok eski tarihlerden beri bilinen bir gerçek var ki Anadolu'da topraklarını isteyen pek çok düşman oldu. Ancak hiç kimse bunu başaramadı. Buranın coğrafi önemi çok fazladır. O yüzden Türkiye bunun avantajını kullanmaya başladı. Avrupa ve Asya'yı birleştiren Türkiye burada çok önemli bir rol oynamaktadır. Rusya için Türkiye'nin önemi çok büyüktür. Pek çok uzmana göre ise savaştan uzaklaşan Türkiye ileride süper güç haline gelebilir.
Şu an Türkiye ekonomik büyüme oranında pek çok ülkeyi geçmiş durumda. Statistics Time bu yıl açıkladığı verilere göre on sekizinci sırada. Dünyanın en güçlü orduları sıralamasında ise Türkiye yüz doksan iki ülke arasında ilk onda yer alıyor. Fütüristlere göre dünya iki bin altmış iki bin yüz yılları arasında tarihin en büyük kaos ortamını yaşayacak. Nüfusun görülmemiş oranda arttığı, kaynakların tükenmek üzere olduğu, iklim değişikliğinin hayatı kabusa çevirdiği bu yıllar insanlık için adeta bir dibe vuruş dönemi olacak. iki bin yüz yılına kadar analizlere dayalı tahminlerde bulunan fütüristlere göre Türkiye yeni oluşacak gelişmelerle birlikte bölgede en büyük güç halini alacak. Sınırlarını kapatacak ve sahip olduğu nükleer silahlar ile caydırıcı bir bölgesel güç olacak. Gelecekte ekvator çevresindeki ülkelerin tamamı yok olacak. iki bin yüz yılında dünya bugünkünden çok çok farklı bir hal alacak. Bu kırk yıllık süreç dünyanın yeniden şekillenmesi açısından daha önce tarihte görülenlerden çok daha yıkıcı olacak. Bu kaos ortamı sonucu ortaya çıkacak olan savaşlar, ekolojik felaketler ve hastalıklar nedeniyle on milyonlarca kişi hayatını kaybedecek. Şu an haritaların yeri hiç değişmeyecek gibi görünse de ileride önemli değişiklikler olabilir. Geçmişte de pek çok ülke bu sınırların hep aynı kalacağını sandı. Fakat çıkan savaşlar ve isyanlar beklenmedik sınırların ortaya çıkmasına neden oldu. Pek çok Avrupa ülkesi Türkiye'nin Suriye ve Irak'a girmesini istemiyor. Yeniden Osmanlı gibi büyük kararların sahibi olacağını düşünüyorlar. İleride Türkiye Orta Doğu'da bulunan karışıklıkları düzeltmek amacı ile isterse o toprakları eline alabilir. Pek çok Afrika ülkesine yatırım yapan Türkiye, orayı da kendine kaynak için önemli bir koz olarak kullanacaktır. Fütüristlerin tahminleri genelde Türkiye'nin hep daha iyi gideceğini belirtmekte. Ancak Avrupa Birliği'nin dağılmasını bekliyorlar. İngiltere bu yıl ilk çıkan ülke olmuştu. Avrupa Birliği'nin dağılmasının ardından kıtada su ve tarım kaynaklarının nasıl paylaşılacağı konusunda büyük çekişmeler yaşanacak. Orta Doğu ise tam bir bataklık haline gelecek. Birkaç ülke dışında tüm yönetimler kaosa teslim olacak. Bugün çok değerli görülen şirketler yirmi dört saatte batacak duruma gelebilecek. Birçok hükümet vatandaşlarının isyan hareketleriyle devrilecek. Liderler değişecek. Türkiye yeni gelişmelerle birlikte bölgede en büyük güç halini alacak. Sınırlarını kapatırsa ve sahip olduğu nükleer silahlar ile caydırıcı bir bölgesel güç olacak. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'yı temsil eden BRICS ilk kez G yedi ülkelerini geride bırakacak. Avrupa ve Amerika bunun olmaması için şu an büyük çaba gösteriyor. Türkiye'nin yakın gelecekte dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olacağına inandığını belirten Macaristan Başkanı Viktor Orban, Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu söyledi.
George Friedman Gelecek ile yazdığı kitabında öngörülerde Türkiye'ye çok önemli bir rol biçiyor. Friedman'a göre Türkiye yirmi birinci yüzyılın süper güçlerinden biri olacak. iki bin yirmi beşte Türkiye ilk on ekonomi arasına girecek. iki bin kırkların ortalarında Türkiye önce Arap ülkelerinde, ardından Asya, Afrika, Balkanlar ve Kafkaslar'da etkili olan en büyük bölgesel güç haline gelecek. Hatta o kadar güçlenecek ki iki bin ellilerde olması halinde Japonya'yı da yanına alarak Amerika savaşa girebilecek. Türkiye'nin bundan kesinlikle korkusu olmayacak diyor George Friedman. Amerika'nın şu an üzerine eğildiği İslamcılara savaş konusu yirmi birinci yüzyılla birlikte tarihin derinliklerinde kalacak. Friedman'a göre iki bin ellide Türkiye'nin etkisini hissettirdiği coğrafya neredeyse Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına erişir hale geliyor. Öncelikle Arap dünyası ve Doğu Akdeniz'de dominant güç oluyor. Ardından Kafkaslar, Orta Asya, Kuzey Afrika'nın bazı bölgeleri ve Balkanlar'da da etkin şekilde güçleniyor. Friedman eğer Türkiye'de iç karışıklıklar yaşanmazsa bunun imkansız olmadığını belirtiyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında inşa edilen bugünkü uluslararası sistem iki bin yirmi beş yılında neredeyse tanınmaz duruma gelecek. Yani güçlerin yükseldiği, küresel bir ekonominin olduğu, servetin batıdan doğuya tarihsel transferin yapıldığı ve devlet olmayan unsurların giderek daha etkili olduğu bir sistem olacak. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sonrası epey azalmış olan nüfusumuza ilişkin ilk kayıt bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılan nüfus sayımıdır. Bu tarihte yapılan sayımda yedi milyon kadın ve altı nokta altı milyon erkek vatandaşımız olduğu ortaya çıkmıştır. Son sayımda ise ülke nüfusumuz seksen bir milyona yakın olarak belirlenmiştir. Nüfus artış oranları, doğum ve ölüm oranlarındaki değişiklikler gibi pek çok değişiklik hesaplanarak yapılan projeksiyonlara göre iki bin altmış dokuz yılındaki nüfusumuz yüz on milyon olacak. Sık sık nüfus sayımları yapılmasının ve nüfus projeksiyonlarının amacı gelecekte ihtiyaç duyulabilecek insan gücü kaynağını önceden kestirebilmek, gerekli imkan ve altyapıları hazırlamak olarak öne çıkıyor. Her ne kadar küresel ısınan diğer ülkelere göre bize daha az vurulmuş olsa da gelecekte tahmin edilenden daha fazla sıkıntı yaşayabiliriz. Bir raporda bin dokuz yüz bir ile iki bin yılları arasında sıcaklığın iki derece arttığı, yağışların ortalama yüzde on düşüş gösterdiği vurgulanırken iki bin yetmiş bir ile iki bin yüz yılları arasında bunun daha da artacağı öngörülmektedir. Özellikle büyük kentlerde yazın gece sıcaklıklarının yükseleceği belirtilen raporda yağışların azalıp düzensizleşeceği, sel ve taşkınların ortaya çıkacağı, erozyonun artacağı koymaktadır. Peki dünyada gelecekte beklenen savaşların hangileri olduğunu merak ediyor musunuz? Pek çok insan üçüncü Dünya Savaşı'nın yapılacağına inanıyor.
Çünkü şu an bile her ülke patlama noktasında. Barış süresi ne kadar uzun oldukça büyük savaşların ortaya çıktığı söylenir. Fransız astrolog, fizikçi ve kahin Nostradamus iki bin on sekiz yılında üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacak bazı olaylar patlak verecek. Nostradamus, büyük savaşın Fransa ve Avrupa'da başlayacağını ve daha sonra tüm dünyaya yayılacağını öngörmüştü. Şu an Fransa'da yaşanan olaylar Avrupa'ya sıçramış durumda. Bu da Nostradamus'un doğru tahmin ettiği en önemli kehanetlerden biri oldu. Dünyanın iki büyük gücü arasında bir savaş çıkacak ve yirmi yedi yıl sürecek diyor. Bazı komplo teorisyenleri bahsedilen savaşın Çin, Rusya, Kuzey Kore ittifakına karşı Amerika ile yaşanacağını iddia ediyor.